Diyorlar. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُ. Ya Rab. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevrilecek olanlar, keşke Allah versin itaat etseydik, keşke etmeseydik, keşke yapmasaydık. Ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. فَكُبْكِبُوا ف۪يهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ. Yüzüstü cehenneme girerler, atılırlar. Hâzihi cehennem. İşte cehennem budur. Orada yemekler irindendir, ateştendir. Yorganları, yastıkları ateştendir. Serabiluhum min katran ve tagşâ vucuhahum nar Allah diyor. Ya Rab, şimdi bu bunu yani hepsini alsak şu an bu konuyu alsak saatler sürer belki de. Giydikleri elbiseler katrandandır, ateştendir Allah diyor. Orada yatmazlar, uyumazlar, azap ederler. Allah onların yüzüne bakmaz. Allah onlardan dargın kalacak. Onlarla konuşmayacak. La yukellimuhumullah ve la yanzuru ileyhim ve lehum azabun elim. Elim, elim. Onlar da akıl olsa iman ederler. Akıl olsa iman ederler. فَكُبْكِبُوا ف۪يهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ. Peki sadece bunlar mı? Yok. Ayet. Huve cunudu iblise ecma'un. İblisin askerleri insanlardan ve cinlerden olmak üzere onlar da cehenneme gireceklerdir. Şeytanlaşmış insanlar bunlardır. Bunlar. Kimleri iman etmiş, kimleri Müslüman olduğu halde gene cehenneme girecek. Niçin? Çünkü adamda kul, dünyada kul hakkı var. Yemiştir. Zulmetmiştir. Allah'ın hakkı var, insanların hakkı var. Hakkıyla ibadet etmemiştir. E bu adam cehenneme girecek ama sırf inkar etmediğinden dolayı kalbinde la ilahe illallah Muhammeden Resulullah olduğu için Allah Tebareke ve Teala en son azabını çektirdikten sonra onu alıp rahmeti gereği cennete girdirecek.